Güneydoğu sorun Türkiye'nin yıllardan beri biriktirdiği sorun. Şimdi siz bu sorunu siyaseten çözmeden, o ortamı rahatlatmadan mevcut alacağınız tedbirle susturursunuz, bastırıyor gözükürsünüz. Bu sadece şeklen gözükebilir. Çok ciddi baskıcı tedbirler alırsınız, yasakçı tedbirler alırsınız. Her şeye bastırırsınız, bastırdığınızı zannedersiniz. O vahaba kapılırsınız. Ama asla öyle olmaz. Altında çok daha devasa bir yapı ortaya çıkar. Şimdi biz sorunu, bu kitabı yazmaya başlayınca aslında başladığımız zaman gördüğümüzden çok daha farklı şeyler görmeye başladık. İçindeyken bu kadar şey göremiyorduk. İçindeyken çok daha böyle aktif mücadelenin sadece polisiye içindesiniz ama dışarı çıktığınız zaman daha farklı noktaları da görüyorsunuz. Bu olayın bu boyuta gelmesinde, PKK'nın bu kadar güçlenmesinde ben şunu anlıyorum ki objektif olarak görülen budur. Burada %20 PKK'nın faaliyetinin, kendi aktivitesinin etkisi vardır ama %80 devletin hataları üzerine kurulmuştur. Devlet öyle büyük hatalar yapmıştır ki orada örgütlerin varlığını ayağa kaldırılmasına, devam etmesine, halkta destek bulmasına, devlete karşı böyle bir tepkinin oluşmasında çok büyük hatalar yapmıştır. Bu hataları izole etmeden, bu hataları tedbir alınmadan, bunların sadece zorla, şiddetle bastırdı zannetti. Türkiye'de 68'de bastırdığını zannetti. Bütün herkes cezaevlerine koydu. Suç işleyen herkes cezaevine koymak suretiyle, cezalandırmak suretiyle her şey Gülistan zannetti. Ama 74-75 affından sonra 80'e gelirken Türkiye'de devlet hakimiyeti kaybolmuş neredeyse. Daha sonrasında yine 80 ihtilali geldi. Bütün örgütleri yok etti mi? Herkes yurt dışına kaçtı. Kim Avrupa'ya, kim yurt dışına, Suriye'ye, Lübnan'a kaçtı. Her şey bitti zannetti. Ama kendi geri çekilerek devasa bir yapıyla karşı karşıya PKK çıktı. Dünyanın en büyük terör örgütü ortaya çıktı. Şimdi evet aynı değil ama benzeri şey yine yaşıyoruz. Mevcut hükümet tek bir argüman kullanıyor. Askeri, polisi, silahı kullanıyor. Evet, bunları kullanacaksınız. Bir süre için suç işleyeni durdurmak, sizin asıl yapan işlemler konusunda size belki bir zaman kazandırabilir ama bütün sorunu bununla halledemezsiniz. Bunu halletmeye kalkarsanız, hallettiğiniz zaman daha büyük yıkımları, daha büyük tahribatlar var ve karşıdaki olayı çok daha büyütürsünüz. Bugün yaptığınız olayın geride toplumda neler bıraktığını, o toplumda neleri küstürüp kırıp döktüğünüzü, Türkiye normalleşti mi altında ne çıkacağını iyi göremiyorsunuz. Efendim bastırdık, her şeyi susturduk. Öyle zannediyorsunuz. Olayı tam iyi ölçemiyoruz. Devlet tek, rakibi yok. Ölçme imkanınız yok. Doğru yanlış test etme imkanınız yok. Çünkü tek yaptığı zaman doğru yaptı zannediyorsunuz. Bence bunu ilim, akıl, bilimi kullanmak lazım. Bu olaylar dünya nasıl çözdü? Benzer olaylar, ya çok uzağa gitmeye gerek yok. Düşünün. Bundan yakın bir süre öncesine kadar, 20-30 sene, 40 sene öncesine kadar, 40 sene değil, 20-30 sene diyelim. Bizim yakın komşu Bulgaristan'da Türklerin durumunu düşünün. Bir de bugünü düşünün. Bulgaristan sorunu nasıl çözdü? Türkleri zorla, baskıyla çözemedi. Türkleri Türkiye'ye sürerek de çözemedi. Çözdüğünü zannetti. Ama sonra Bulgaristan rejim Avrupa Birliği girme adına yumuşadı. Reformlar yapıldı. Türk partileri kuruldu. İktidara ortak oldular. Özgürlükler oldu. Her şey genişledi.
Ve Bulgaristan'da gelenler tekrar Bulgaristan'a gitti. Eski gelenler de gitti. Bugün Bulgaristan'da Türk sorunu diye bir sorun yok. Hatta Bulgaristan'ın şimdiki Başbakanı Borisov Türkiye'ye geldiğinde demişti ki Türk halkı, Bulgaristan'da Türkler Bulgar demokrasinin anahtarıdır. Onların sayesinde o radikal uçlara falan demişti. Şimdi aynı şey benzer dünyaya bakıyorsunuz. Yunanistan'da böyle çok ciddi Türklere baskı vardı. Birçok olaylar vardı ama ayağa kalkıp isyana dönüşmedi. Şimdi yavaş yavaş sönüyor. Niye sönüyor? Alınan siyasi tedbirler yumuşatılıyor. Kanada'nın benzeri sorunları var. Nasıl çözdüler? Belli sorunları. Siz baskıyla, şiddetle hiçbir şey söylemezsiniz. Çözdüğünüzü zannedersiniz. Bu yöntemle sorun çözülemez. Daha da büyür, daha da büyür, daha da büyür. Çünkü çok şey kırıp döküyorsunuz. Geriye çok şey bırakıyorsunuz. İnsanlar, herkesin bir ölçüsü var. Militan adam size savaşabilir. Ama sıradan insan savaşamaz. Geri adım atar. Korkar ve sinmiş gözükür. Bir de ikincisi amacınız ülkenizde bu insanları böyle halletmek değil. Bu insanların hepsi vatandaşınız. Bunları kazanmak mecburiyetindesiniz. Bu insanlarla beraber yaşamak mecburiyetindesiniz. Bu insanlar sizin ülkenizin insanları. Nasıl kazanacaksınız? Ne istediğini soracaksınız. İstedikleri yol ve yöntemlerin hukuk ve meşru sistem içerisinde, demokrasi içerisinde elde etmenin yollarını açacaksınız, kapılarını açacaksınız. Bu kapıları kapatırsanız, legal siyasete gelenleri hepsini kayyumlarla kapatırsanız, legal siyaseti sahiplerini içeri tıkarsanız konuştuklarından dolayı nasıl çözeceksiniz bu sorunu? Efendim bağlantı sorunu vardır, doğrudur ama bu bugünkü olay değil. Legal siyaseti desteklemeden, legal siyasi unsurlara güç vermeden, legal siyasi unsurları siz öne çıkarmadan bu çözemezsiniz. Yani şiddetle, savaşla, baskıyla bir süre için susturabilirsiniz ama asla sorunu kökünden halletmiş sayılamazsınız. Ben bu ülkenin güvenliğine, bu ülkenin geleceğine, huzuruna zarar veren her şeye karşı çıkmalıyım. Mevcut polis olarak ne yapıyorum? Kendi çapımda işte hırsızda, şeyciye, mafyacıya karşı çıkayım. Ama siyasi görevlerim vardı. Terörle mücadele ve istihbarat görevi. O zaman da bu işe kim yanlış yapıyorsa devlete ona karşı çıkayım. Bir dönem şunu gördüm. Bu Susurluk anlayışı denen devlet içinde örgütlenmiş gruplar bu devletin geleceğine, güvenliğine çok büyük zarar veriyorlar. Buna karşı çıkmak lazım. O günkü şartlarda bir emniyetçinin kalkıp da ordudaki, polisteki, emniyetteki diğer insana ifade etmek çok kolay bir şey değildir. Bizim kendi camiamız, kendi içimizde çok farklı dayanışmalarımız vardır. O silah arkadaşlığının çok farklı özellikleri vardır. Yani fedakarlık gerektirir, birbirimize karşı çok özel şeylerimiz gerekir. Ama şunu görüyordum ki bu anlayış bu ülkede yerleşirse gelecekte bu ülkenin geleceği çok kötü olur. Karşı çıkmak lazım. Orada da yine <clears throat> Susurluk Komisyonu ifadem benim son halidir. Daha öncesinde çok yerlerle konuştum, çok yerlere karşı çıktım. Birçok bulunduğum bölgemden faaliyet geldim. O zamanın yetkilerle giderek yanlış yaptı anlattım.
Daha sonrasında 28 Şubat dönemi geldi. 28 Şubat anlayışının bu ülkeye vereceği zararları görmeye başladım. Dedim buna karşı çıkmak lazım. O askere karşı çıkmak değil. Biz askerimizi severiz, beraber çalışmak var ama o mantık çok yanlış yere götürüyordu ülkeyi. Elimde geldiğince o zaman da karşı çıktım. İşte konuşmalarım oldu, tutuklandım, mücadele ettim. Bir dönem sonra cemaat başlangıçta çok iyi gözüküyordu. Ülkeye reform yapıyor, eğitiyor, insan yetiştiriyor. Çok insanları var gözüküyordu ama ben onların devlet içinde örgütü vereceği sıkıntıları görerek bu gruba karşı çıkmak lazım. Grubun şahsına karşı çıkmak değil. Bu grubun şu anda üstlendiği rol yanlıştır. Bunların durdurulması lazım. Yoksa ben toplumdaki her türlü sivil yönetim, her türlü anlayışa, dini grupların hiçbirine karşı değilim, faydalı olduğuna inanırım. Ama karşı çıkmak lazım. Ne bedel olursa olsun o gün karşı çıktım. Bugün de bugünkü yönetimi şu anda taşıdığı anlayışın çok yanlış olduğu kanaatindeyim. Bütün muhalefeti bastırayım. Hiç kimse beni eleştirmesin. Herkesi susturayım. Konuşan herkesi bir şekilde bastırayım. Mahkemeyi kullanayım, yargıyı kullanayım. Ve her şeyi kullanmak suretiyle herkes susturma anlayışı var. Herkes susturursanız orta devlet toplumu yok edersiniz. Sizin bir anlamınız kalmaz. Bir ülkede basın özgür değilse, bir ülkede sivil toplum yoksa o ülkede sivil yönetimin, mevcut hükümetin meşruiyeti bile sorgulanır. Dünya şunu görmüştür. Temel manada evet kuvvetler ayrılığı ayrı mesele ama daha aşağıda şu vardır. Toplum ihtiyaçlarını karşılayacak kurumsal yapılarla yönetir. Tek kişinin değil, tek bir sınıfın değil, tek bir örgütün, tek bir grubun değil. Toplumsal kurumlarla yönetilir. Birçok kurum olur. Bu kurumların güçlendirilmesi gerekir ve kurumlar birbirini denetleyerek, kontrol ederek olur. Yani yargı ayrıdır, basın ayrıdır, finans, herkes kendi oranı güçlendirir ve ayağa kalır. İkincisi, mutlak manada ilk temel şey özgürlüklerdir. Fikir ve düşünce özgür. Fikir ve düşünce özgür. Kişisel bazda olması yetmez. Bu kadar büyük toplumda basın özgür olması lazım. Sadece ceza yasasıyla değil, ayıplamayla idari tedbirler de basının engellenmemesi lazım. Horlanmaması lazım. Mutlak manada basın özgür olması lazım. İki, mutlak manada hukuk olması lazım. Mutlak manada demokrasi olması lazım. Şimdi Türkiye'ye bakıyorsunuz. Benim sizin değil, dünyaya bakıyorsunuz. Dünyaya baktığınız zaman şunu, ben Son Eşik diye bir kitap yazdım Türkiye'deki son gelişmeler üzerine. Orada şunu anlatmıyorum. Dünyadaki 20'ye yakın sivil örgütler vardır. Bu örgütler dünya devletlerini ölçer. Hukuk sahasında dünyadaki 160 tane devleti puanlama verir. Bugün değil, son 20-30 yıldır puanlama verirler. Her yıl her ülkeye puan verir. Türkiye geçmişte neydi? Şimdi nereye doğru gidiyor? Demokratik ölçülere göre puan verir, eğitime göre puanlanır. Her şeyin bir ölçüsü var. Türkiye bu ölçülere baktığınız zaman özgürlük sahasında korkunç geriye gidiyor. Şu anda özgür ülke sınıfında sayılmıyor. En arka ülkelere gitti. Afrika'daki falan ülkelere kıyaslanılıyor. Bunun dün iyi de bugün niye kötü? Bu dış devletlerin kötülüğü değil. Türkiye'deki yönetim kesin bir baskıcı ve Dar bir anlayışı var. Hiçbir eleştiriyi kabul etmiyor. Hemen yargıyı ve takım organları çalıştırıyor. Hatta kendi yöneticileri vermeye kalkıyor. Basın hiç teşvik görmüyor. Ve çok radikal yazarsanız da tutuklanıyorsunuz. O da TV'ye yapılanlar, müesseselerde yapılanlar, barışlara yapılanlar hiçbirini Türk toplumu şöyle okuyor. Bu hükümet kendi eleştirdiği için karşı bunlara tedbir alıyor. Bunlar hukuk oldukları değil. İddianamelere baktığınız zaman hukuku falan olmadığını görüyorsunuz. Bir, kesin özgürlükler üzerine korkutucu baskı var. İki, hukuk maalesef çalışmıyor. Hatta şu gün biz şunu anlarız. Hukuk ben dara düştüğüm zaman beni koruyacak. Kime karşı? Herkese karşı. Güçlülere karşı, devlete ve kurumlara karşı beni koruyacak. Hayır, biz şimdi hukukta korkuyoruz. Hukuk bizim özgürlüğümüzün, geleceğimizin teminatı değil. Korkularımızın kaynağı şu anda. Yargıdan korkuyoruz. Niye? Hükümet bir talimat verir, hemen bize bir soruşturma açarlar. Kullandığımız bir cümleyi soruşturma yapalım. Hatta şimdi öyle bir şey oldu ki 9 yıl, 5 yıl önceki attığınız tweetler ise suça dönüşebiliyor. 10 yıl önce yaptığınız bir konuşma önünüze gelebilir. Türkiye'yi bu kadar sıkarsanız, bu kadar boğarsanız bu korkunç bir şey olur. Toplumu güdükleştirirsiniz. Toplumu fikir olarak fakirleştirirsiniz. Sabah akşam televole seyreder hale dönüştürürsünüz. Dinamik yapıların, fikirlerin, düşüncelerin özgür insanlar bir şey değer üretebilir. Özgür insanı yok ederseniz geriye tort kalır. Televole Kasım'a kadar başka hiçbir şey kalmaz. Sokakta hiçbir şeyle uğraşmayan, çok eleştiri insanlar ortaya kalır. Bir, özgürlükler çok kötü gidiyor. Türkiye'de fikir düşünce özgürlüğü çok kötü. Basın özgürlüğü çok kötü yürüyor. Halen gazeteciler içeri tutuklu. Halen yazı yazanlar suçlanıyor, saldırılıyor, baskı. Halbuki basın her sahada özgür olmalı. Sadece beğenilen, hoş görülen fikirler değil. En aykırı fikirler, eleştiri. Hatta devlet eleştirirken sınır yok. AİHM'in, Yargıtay'ın kararları var. Ben bunu çok tekrar ettim. Benim kitabımla ilgili bir şikayet olduğu zaman Ankara Savcısı 301. maddeye göre dava açmak için Adalet Bakanı izin istedi 2010'da. Adalet Bakanı o zamanki FETÖ'nün gücüne rağmen oradaki bir hakim görüş verdi. Sonra Hukuk İşleri Genel Müdürleri, bakanın kendisi onayladı. Bir metin imzaladılar. Dediler ki bu kitap fikir düşünce özgürlüğüdür. Çünkü fikir düşünce özgürlüğü sadece beğenilen, hoş görülen fikirler değil, rahatsız edici, her tür aykırı fikirler, hatta yönetimle ilgili konuda sınırsızdır. Eleştiri hakkı vardır. Bu sağlıklı ve sosyal bir toplum için elzem şartlardır. Bunlar olmazsa sağlıklı ve sosyal bir toplum oluşamaz dediler. Şimdi böyle bir anlayış dünyada varken, modern toplumların değer yargılarıyken siz basın mensuplarının yazdıklarından tutuklarsanız, yazılandan dolayı dava açarsanız, her birine birer kulp takarak, kimine casusluk, kimine devletin gizli bilgileri deyip şu anda milleti kandırdığını zannederseniz, hiç kimse kanmıyor, kimse yutmuyor. Toplumda korkunç bir baskı ortamı yaratırsınız. Toplumu güdükleştirirsiniz, fikir dünyasını yok edersiniz. İki, hukuk. Biz hukuka güvenmeliyiz. Ben haksızlığa uğrarsam, yanlışlığa uğrarsam hakkımı ararım. Türkiye'de mahkemeler var, işte adliye var, yargı var, idare mahkeme, anayasa mahkeme. Evet, belli oranda çalışıyor. Ama %80 artık idarenin, mevcut hükümetin, mevcut yönetim odağının karşısına çıkacaksanız asla hukuk yok. Hiç kimse bu hukuka inanmıyor. İşte devleti, ülkeyi bu hale getirirseniz bu ülkenin geleceğinde ne bekleyeceksiniz? Demokrasi Muhalefete nefes aldırmıyorsunuz. Muhalif herkese her türlü şey yapıyorsunuz. Muhalefeti korkunç suçlamalarla boğuşturuyorsunuz. Ama kendinize, tüm basını kendine bağlamışsınız. Herkesin destek hali. Bu haliyle Türkiye'nin geleceği çok tehlikelidir. Bu fikir ve düşünce özgürlüğü anlayışı, bu hukuk anlayışı, bu demokrasi anlayışı gelecekte ülkenin en büyük tehlikesidir. Bu düzeltilmediği zaman bu Türk devletine, Türk insanına, Türk milletine yazık olacaktır. Bunu bu yönetim düzeltmezse 10 sene sonra, 20 sene sonra çok ağır bedeller öderiz. Ülke olarak çok ağır bedel öderiz. Yönetim olarak ağır bedel öderiz. Ama bu çok açık gözüken bir olaydır. Maalesef hükümet bunlar hoşuna gidiyor. Mevcut yönetim odağı bunlar hoşuna gidiyor. Siyasi partiler sorumluluk duymuyor. Anayasal organlar burada bir sorumluluk payı çıkarmıyor. Yargı yeterince aktif davranamıyor. Hepsi parçalı. Sivil toplum zaten çok güdükleşti, zayıflaştı. Karşı çıkamıyor. Maalesef hepimiz böyle bir çıkmaza doğru gidiyoruz gözüküyor. İnşallah aklı selim hakim olur. Bu işe bir yerde dur denir. Yoksa yazık olur diyelim. Anlamsız yere oluyor bunlar hepsi diyorum yani. Anlamsız yere bir baskıcılık, anlamsız bir yasakçı anlayış. Türkiye'ye o atmosfer hakim. İnanılmaz sıkıcı ve baskıcı bir atmosfer Türkiye'yi kapladı bu ortamda diyorum.